Evet. Hepinize merhaba. Bugün yine eee Clash Royale oynamayı öğreniyorum. Part üçü çekiyorum. Eee iki tane denemem oldu. Shorts videosu iyi de gidiyordu. Ama maalesef bazı aksaklıklar oldu. Birinde ekran çıktı, birinde arkada çok ses vardı falan. Neyse, sizi fazla tutmayayım. Desteme Felaket Kulesi eklendi. Şu dur, bunu kaldıracağım çünkü şey oluyor. Siz söyleyin adınızı. Yani leveli biraz düşük kalıyor ama onu da net bir şekilde ekleyeceğim. Neyse, sizi fazla sıkmadan hemen bir maça geçelim. Ee, iki tane yorum gelmiş. Videonun herhangi bir yerine koymaya çalışacağım. Eğer koyamazsam çok özür diliyorum onlardan. Ben öyle çok şey yapamıyorum maalesef. Öyle çok editsel işlerle uğraşamıyorum. Felaket Kulesi'ni ben e, Alev Topu'ndan daha çok beğendiğim için Alev Topu'nu koydum. Neyse o zaman ee, ben bu maçı şu kaleyi alayım. Durdururum muhtemelen ama alamayacağım galiba hemen. Hemen abi Valkür gitsin oradan yavaş yavaş. Ha, Valkür'e barbarlar attı. Allah'tan barbarları tutarız. Değil mi? Tutarız. Çok rahat tuttuk. Neyse, videonun süresinden de fazla gitmesin. Bol bol maç atmak istiyorum. Hepinize tekrardan görüşmek üzere. Görüş, görüşmek üzere. Abi saçma sapan adamın adam bir iki kere üst üste barbarlar attı. Nasıl oldu bilmiyorum ama tutamadım adamı. Hani anlamadığım bir şeyler oldu abi. Keşke kayıtlar gitmeseydi ya. Vallahi çok güzel iki üç tane maç atmıştım. yüz on sekiz artı kupa gelmişti. Neyse, artık yapacak bir şey yok ya. Çok kötü kaybettim. İki kulesini almıştım. Adam tek de geldi, ana kuleyi aldı gitti ya. Çok saçma. Çok o kadar saçma bir şekilde kaybettim ki o maçı. Mesela barbarlarla Üf, garip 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 garip. Oyun garip oyuncularla dolu. Yalan değil. Çok güzel. Felaket kulesiyle uğraşırken orayı temizleyeceğim. Neyse, kesiyorum ben burada. Hepinize bay bay. Tekrar görüşmek üzere. Dünyanın en iyi winidir abi bu. Çok iyi win aldım. Çok iyi win aldım. Dünyanın en iyisi değil de aşırı iyiydi. Vallahi çok gıcık bir oyuncuydu. Abi çıldıracağım. Adam ne olmuş? Ne kadar süre geçmiş, gelişmiş adam hala dev arkası mini pekka oynuyor ya. Bu kadar olmaz ya. Neyse, videoyu kapatıyorum. Hepinize görüşürüz. Bu arada o yorumları koymaya çalışacağım. Koyamazsam kusura bakmayın. İyi editçi.